Herkese selamlar, ben Muhteşem, kanalıma hoş geldiniz. Uzunca bir süredir birbirimizi görmüyorduk. Ne siz benden haberdiniz ne de ben sizden haberdim. Şu anlık e, video çekme işine geri döndüğümü tekrardan söyleyebilirim. E, ya bu bir iş mi, hobi mi? Hobi tabii ki, iş olarak yapmıyorum bunu. Ama bugünkü bahsedeceğimiz oyun bence hobi de olabilir. Evet, bugün sizlerle beraber yıllar yıllar önce çıkmış bir oyunu tekrar raflardan kaldırıp bakıyoruz. Bu oyun iyi mi yoksa kötü mü? O zaman da mı iyiydi yoksa o zaman da mı kötüydü? Onu göreceğiz. Tabii ki bu oyun Watch Dogs bir. Hoş geldiniz.
They got a nasty security system. How much we got?
A hundred grand in thirty seconds. God bless the rich and famous. We are the modern day magicians, siphoning bank accounts out of thin air.
Evet, sizlerle Watch Dogs biri konuşacağız bugün. Ee, yaklaşık olarak oyunun çıkışının üzerinden on yıla yakın bir süre geçmiş. Ve bu on yıl içerisinde bu oyun ne haldeydi, ne yapıyordu, nasıl çıktı vesaire o dönemleri konuşmak istiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Oyun yirmi yedi Mayıs iki bin on dört yılında çıkış yapıyor ve geliştiren stüdyo da Ubisoft Montreal. E, Montreal Studio aynı zamanda Avatar'ın yeni oyununu geliştiren stüdyoydu. Avatar Frontiers of Pandora'yı. Sanırım bildiğim kadarıyla, yani hatırladığım kadarıyla, eksiksem veya hatalıysam düzeltin, Division'ı geliştiren stüdyolardan da bir tanesi. Önemli bir stüdyo Ubisoft için. Watch Dogs bir o zamanlar iki bin on dört yılı için G T A Killer diye geçiyordu. Yani Ubisoft'un söylediğine göre G T A'yı tahtından edeceğiz ve size yepyeni bir G T A sunacağız diyorlardı. O dönemde veyahut herhangi bir firmanın bu tür şeylere girdiğini pek görmedik. Genelde G T A'yı def edeceğiz diyeceğimiz oyunların, e, bazılarının büyük çoğunluğu Japonya'dan vesaire çıkıyordu. Yakuza olabilir. Hatırladığım birkaç tane de oyun var ama isimlerini hatırlamıyorum. G T A'msı böyle açık dünyaya sahip, şehirde gezebildiğimiz, araçlara binebildiğimiz, ne bileyim çeşitli görevler yapabildiğimiz, soygunlar yapabildiğimiz oyunlar vardı o dönemde. Tabii G T A beşten ziyade değil, G T A dört zamanları veya G T A San Andreas zamanları çok popülerdi bu tür. G T A San Andreas'ın patlaması. Lakin firmaların şöyle bir stratejisi var. Arkadaşlar, firmalar para kazanmak istiyor, oyun firmaları. Çok iyi bir rakip var ve sizin oyununuzu alacak olan insanlar sizi kıyaslayacağı oyun G T A. Yani düşünsenize, G T A'yı yapan Rockstar'ın, G T A'yı yapan firmayı, yani Rockstar'ı düşünün. E, adamların parayla bir derdi yok. O dönemlerde var mıydı bilmiyorum ama şu an herhangi bir dertleri yok. Çünkü Take-Two gibi bir firmanın altında çık geliştiriyorlar oyunları ve Take-Two'da oyun piyasasının çok büyük bir kısmına hisse sahibi. Böyle bir imkanınız olduğu zaman da ve insanların da gözünde top seviyede bir algı olduğu zaman size ne gözle bakıyorlar? Tabii ki de bu işi bir tek siz yapabilirsiniz gözüyle bakıyorlar. Ve çıkardığınız oyunda çok iyi oluyor.
Ve buna benzer oyunlar da aynı seviyede olmak zorunda. Neden? Çünkü kullanıcılar bunu istiyor. Biz bunu istiyoruz. Kıyaslama yapmak zorundayız. Her türlü oyun kendisine benzer türdeki oyunlarla kıyaslama yapılır ve buna para değer mi, bu alınır mı gibi bir ton enstantaneler konuşulur, düşünülür. Çünkü alacağımız oyun Türk lirası bazında zaten çok yüksek bir fiyatta. Bunu geçenki videomda Ghost of Yotei'de belirtmiştim. üç bin dört yüz elli liralık bir oyun ki bu standart sürümü ve herhangi bir fiziksel şey almıyoruz. O dönemlerde de altmış dolar veyahut elli dolar veya kırk dolarlık bir fiyat, enflasyon oranlar çok fazla bir fiyattı. Ülkemiz açısından çok fazla bir fiyat değildi o zamanlar. Evet, o zamanlar çok daha uyguna alabiliyorduk. Arada bir ton sağlayıcı vardı ve gerçekten şu zaman hani diyorlar ya ülke özel fiyatlandırma yaptık vesaire diye. O zamanlar gerçekten ülke özel fiyatlandırma vardı. Çünkü arada Aral gibi bir ton oyun, e, firması vardı ve bunlar C D'li şekilde oyunu getirebiliyordu ülkeye. Böyle güzel firmalar vardı. Şu an bunlar kalmadı diye biliyorum. PlayStation oyunlarının distribütörünü getirdiği bir firma var. İsmini bilmiyorum. Eskiden PlayStation yapıyordu. PlayStation'da bildiğiniz üzere ülkeden faaliyetlerini çekti. Şimdi iki bin on dört yılında bahsediyoruz. O zaman bize bu oyunun fragmanını gösterdikleri zaman ağzımız açılmıştı. Çünkü gördüğümüz şey gerçekten muazzam görünüyordu. Sonradan çıkan oyunla bu gördüğümüz şeyin hiçbir alakası yok. Peki neden? Arkadaşlar gördüğünüz fragman birkaç bilgisayarın, özellikle o dönemlerde S L I dediğimiz sistemler var. Yani bir ekran kartını alıp tak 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 yan yana takıp güçlendirebiliyorsunuz. Tabii ki bu işin teknik kısmını daha detaylı anlatabilecek donanıma sahip değilim bu S L I konusunda. Pek bir bilgim yok ama o dönemlerde o gösterilen oyunun fragmanı gerçekten oynandı. Ve Ubisoft o sıralar çok fazla böyle detaylı üzerine çalıştığı ve gerçekten oyun o dönemki oyunlar için çok fazla böyle nasıl diyeyim çıkamayacak türde oyunlar gösteriyor. Buna Rainbow Six Siege'de dahil, Watch Dogs bir dahil, Assassin's Creed Unity dahil. Tabii bu oyunlar çıkışlarına downgrade'e uğradılar. Unity çok az bir downgrade'e uğradı ve uğramasının sonucu da o kadar az bir downgrade'e uğramasının sonucu oyun çok performanssızdı çıktığı dönemlerde. O zamanlar G T X bin elli, bin altmış, bin yetmiş gibi kartlar vardı. Ve Watch Dogs'u gösterdiklerinde wow şaşırdık çünkü o gösterdikleri oyunu size başta bahsettiğim S L I sistemle oynamışlar. Yani özel bir o dönemki oyun kuantum bilgisayarı gibi düşünebilirsiniz. Güçlü bir bilgisayarda oyunu oynuyorlar, capture alıyorlar, sonra bize gösteriyorlar. P C'de oynuyorlar oyunu, konsolda oynamıyorlar. Bu sonradan çıktı. Yani bunun böyle yapıldı. O dönemlerde oyunu konsollarda mı oynadık diye söylediler mi? Herhangi bir bilgim yok. Gösterdikleri fragman tabii ki çevre, atmosfer, animasyon konusunda gerçekten dudak uçuklatacak detay seviyesindeydi. Ve oyun çıktığında da o şekilde çıkmadı. Lakin aradan on yıl geçti ve bu oyuna hype'lı olan çok fazla insan vardı. Ve bir oyuna insanlar hype'lıysa ne oluyor? Sonucunda modlar geliştiriyor. Bakın Cyberpunk iki bin yetmiş yedi çıktığında rezalet bir oyundu. Bence hala şu anda rezalet. Lakin oyunun güzel olmasını sağlayan ne var? Yine modlar var. Bir oyunu güzel yapabilen şeyler modlardır. Hala Skyrim oynuyorsak, hala Fallout oynuyorsak bunun sebebi modlar.
Çok güzel modlar var. Bunlar hem oyunun grafiklerini çok güzel yapabiliyorlar hem de oynanışı çok daha iyi hale getirebiliyorlar. Oyunun ben default haliyle oynamadım ve kesinlikle size de bunu oynamanızı tavsiye etmiyorum. Benim buradaki deneyimimde bahsettiğim kısım modlu bir oyun. Elimde bir paket var. Bu paketin boyutu yaklaşık üç buçuk gigabayt ve bu paketi de aşağıya linke bırakacağım. Oradan gidip kendiniz inceleyip kurulum işlemlerini yapabilirsiniz. Kurmak biraz zor. Yani zordan kasıp kopyala yapıştır yapmanız gerekiyor doğru klasörlere. Yani aslında o kadar zor değil. Lakin yanlış yere e, kopyala yapıştır yapmayın. Oyununuz bozulabilir. Bazı şeyleriniz değişebilir. Çünkü bu mod çok kapsamlı bir mod. İçerisinde yeni görevler, yeni kıyafetler, yeni kullanabilen karakterler, sonrasında grafiklerin arşa çıkması, tüm tekstürlerin yenilenmesi, ışığın yenilenmesi, bize o E üçte gösterdikleri sis, duman, bulut efektlerinin vesaire devreye girmesiyle gerçekten çok daha tamamlanmış güzel bir oyun oynadığınızı net bir şekilde söyleyebilirim. Ve bence Watch Dogs bir, ben Watch Dogs ikiyi çok sevsem de Watch Dogs bir çıktığı yıla göre iyi bir oyundu. Hikayesiyle, hikaye anlatımıyla ve şunu da fark ediyorsunuz oyun oynadığınızda. Ubisoft'un son dönemki oyunlarını oynadığınızda veyahut herhangi bir başka Ubisoft benzeri firmanın oyunlarını oynadığınızda oyunların hikaye sunumunda, diyaloglarında vesaire gerçekten bir sıçış var kelimenin tam anlamıyla. Bunu daha tatlı ve daha yumuşak sözlerimle dile getiremeyeceğim. Çünkü gerçekten çok kötü anlatıyorlar hikayeyi, diyalogları. Senaristler veya bu işin arka plandaki teknik ekibinde bence bir değişiklik yok. Lakin üst kademedeki yani tuhaf insanların, yani tuhaf insanlarından kastım kim olduğunu siz biliyorsunuz, o tür insanların ürünün anlatmak istediği şeyden ziyade fikir verme amacıyla geliştirmeye başladıkları için ürünün yazımı olsun, ne bileyim diğer tür detayları olsun, büyük ihtimal tanıdıklarını getiriyorlar oyunu geliştirmeye. <laughs> Oyunlar çok kötü yani.
I, I, I don't know him.
Relax. Are you Tobias?
None of your business.
I'll take that as a yes.
N- no, take it as none of your business.
That's a nice attitude. Is that why Blume fired you?
Oynanış evet güzel olabiliyor çünkü oynanış için güzel olması için yapılması gereken şey o döngünün güzel ayarlanması lazım. Lakin hikaye anlatımı gibi şeyler çok kötüler ya. Ben herhangi bir Ubisoft oyunun son dönemde çıkmış hikayesini hiç beğenmedim. Yani animasyonlarını hiç beğenmedim, ara sahnelerini beğenmedim. Kamera açıları zaten yok. Hani bir sanatsal bir kamera açısı yok. Ve Watch Dogs bir ile bunun olduğunu gördüm. Evet, gerçekten çok güzel kamera açıları var. O anki aksiyona sizi sokabilen, derinliği gösterebilen, gün döngüsünün akışına böyle, yani örnek veriyorum bir göreve gireceğiniz zaman kamera herhangi bir güvenlik kamerası oluyor ve oradan birkaç kameraya geçip gün döngüsü değişimi gösterip arkada ana karakterimiz konuşuyor. Onun sonrasında da böyle başka şeyler görebiliyoruz. Başka etkileşimler olabiliyor ve çeşitli sunumlar var. Çeşit çeşit sunum var ve oyun ilerlerken birçok şey açılıyor.
Birçok yeni mekanik, yeni dükkan, yeni bir şey açılıyor. Bakın bu yeni oyunlarda olmayan bir şey. Yeni oyunlarda direkt bize anında söylüyorlar. Bunu şu anda bir tek yapabilen sanırım bir Rockstar'ın oyunları var. G T A beş, G T A altı sanırım bunu yapacak yine. Red Dead Redemption ikide bunu yapmıştı. Yani oyun oynarken size yeni şeyleri açıldığını söyler. Yeni bakın şu var, git şunu yap. Bakın bu açıldı, gidin bunu yapın. Arabaları çalıp gidip götürebilirsiniz vesaire vesaire. Bir ton yeni şeylerin oyunu ilerlerken verilmesi çok hoş. Neden? Oyun sürekli tazeliyormuş gibi hissediyorsunuz. Şu anki oyunlarda yeni bir silah mı aldın? Artık oyunun sonuna kadar o silahı devam ettireceksin. Hemen arkasına bir yarım saat sonra başka bir şey alıyorsun. Yarım saat sonra başka bir şey alıyorsun. Hani bir şeyleri elde etme progresi o kadar çok kısaldı ki hani adamlar otuz saatlik bir oyun yapıyorlar. Çünkü eskiden oyunlar o kadar uzun değildi. Watch Dogs birin hikayesi de o kadar uzun bir oyun değil. Ve otuz saatlik oyun içerisine hani beş saat bir tane aldın, on saat sonra diğerini aldığın zaman böyle bir afakanlar basıyor, deliriyorsun. Bakın bu Assassin's Creed Shadows'ta denediler bunu. Ana karakterlerden bir tanesini oyunun sekizinci saatine vermeye çalıştılar. Burada bahsettiğim kişi tabii ki Yasuke. Ve yani oğlum ben samuray oynamak istiyorum. Bana başta ver. Yani ana karakteri ver de silahlarını sonradan yavaş yavaş aç mesela. Mantıklı olan budur değil mi? Artık yani çünkü normalde on saatte oyunun bitmesi gerekirken on saatte daha oyunun üçte birindeyiz ya. Ondan bu tür şeyler çok tuhaf geliyor ve sindiremiyorsun. Ama eskiden öyle değilmiş. Oyunlar belli saatteler. Örnek veriyorum on beş saat olsun, on altı saat olsun. on altı saat içerisinde dörder saatlerle böldükleri zaman ya bunlar düzende, e, bir timeline'da ayarlandığı zaman bizim için bir sorun çıkmıyordu. Bunu eski oyunlarda hissedebilirsiniz. Ya bu Ubisoft'un eski oyunları olsun, örnek veriyorum E A'nin eski oyunları olsun. Ya Mass Effect'lere bakın, Dead Space'lere bakın. Dead Space birden bahsediyorum. Dead Space iki de belki buna uygun olabilir ama ya bu tür güzel şeyler varmış. PlayStation'ın keza exclusive oyunları şu ankilerinde de aynı muhabbet var. Yani örnek veriyorum Kratos'un yeni oyunu çıktı ya. God of War'ı oynamışsınızdır hepiniz. Elinizde sadece bir kalkan, oyunun başında veriliyor yine o kalkan. Yumruklar ve balta var. Sonrasında açılan bir silah yok. İlk oyundan bahsediyorum. İkinci oyunda mızrak açılıyordu. Bakın eski God of War'ları oynayın. God of War bir, iki, üç, Ascension'ı vesaire oynadığınız zaman göreceksiniz ki oyun sürekli size yeni silah veriyor ve bunu oyunun süresine oranla çok iyi şekilde yapıyor. Yani gerçekten eski oyun geliştiricileri, eski designerlar buna çok dikkat ettiklerini düşünüyorum. Keza eski Final Fantasy'ler de böyle. Yani size oyunun başında bir şey verip hadi git oyunun sonuna kadar. Oyunun sonu bahsettim de otuz beş saatlerden bahsediyorum. Oyna demek ve biz buna çok alışmışız biliyor musunuz? Yani ben eski oyun oynadığımda anladım bunu. Keza bunu eski Assassin's Creed'de de dahil edebilirim. Assassin's Creed iki, üç bunlarda da yeni silahları oyun ilerlerken işte bir görevle, bir hikaye sunumuyla elde ediyorduk ve bu çok hoş bir şeymiş. Bunun eksikliğini çok özledim ve özellikle oyunun görselliği konusunda da bahsedeceksem bu mod paketiyle beraber çok iyi, çok iyi noktalara geliyor.
Bazı noktalarda animasyonlarda rötuş yapmışlar. Ve Watch Dogs birde sevdiğim özellik olan zamanı yavaşlatıp düşmanı böyle istediğin noktadan çat diye vurma olayı. İşte düşmanın yapay zekası. Ya Ubisoft eskiden gerçekten iyi oyun yapabiliyormuş dedirtiyorsunuz. Daha önce çektiğim Assassin's Creed Origins videosuna baktığım zaman Origins çok eski bir oyun değildi Watch Dogs'a nazaran. Watch Dogs gerçekten eski bir oyun. iki bin on dörtten bahsediyorum. Yani burada Play-, Xbox One'a, PlayStation dörde, PlayStation üçe çıkmış bir oyun. Veya Xbox üç yüz altmışa çıkmış bir oyundan bahsediyorum ve bu oyun Wii U'ya da çıktı. Wii U'da bile oynayabiliyorsunuz bu oyunu. İlginç olan yanı bu. Ee, Wii U'yu nereden den-, denedim biliyorsunuz diyorsanız, e, ben şöyle yeni bir kol aldım. Bakın böyle açılabilen bu şu anki çektiğim, videoyu çektiğim telefonla kullandığım bir kol. Bunu da tabii ki bir videosunu çekeceğim. Ee, bu arada sponsorlu bir ürün vesaire hiçbir şey değil yani. Bunu kendi paramla aldım. Daha çok, daha doğrusu nişanlım bana doğum günü hediyesi olarak aldı, istiyordum. Ee, bundan da bahsedeceğim ama yani bu kadar aslında baktığın zaman büyük bir oyunun Wii U'ya çıkması aslında popüler etmek için Ubisoft birçok şey denemiş. Ama Ubisoft o gösterdiği şeyi keşke göstermeseydi. Keşke hani G T A'da olan şeyleri bakın biz daha iyi yaptık diye gösterseydi ki bence var. Özellikle fizik kullanımı oyunda çok iyi. Ara sokaklardan geçerken işte çevreye dağılan birçok aset var, böyle arabanın rüzgarıyla vesaire çarptığınız birçok şey kırılıp parçalanabiliyor ve onun doğrultusunda mesela elektrikler vesaire gidebiliyor. Ve oynanış mekaniği olarak da çok eğlenceli. Hem G T A'daki gibi aksiyon yapabiliyorsunuz hem de gizlilikle gidebiliyorsunuz. Yine aynı silahla veyahut kimseyi öldürmeden de yapabiliyorsunuz. Kahramanlık seviyesi vesaire var. Yani düşmanlara uyguladığınız tarifeye göre veya sokaktaki N P C'lere uyguladığınız tarifeye göre, örnek veriyorum, öldürürseniz halk gözüne düşüyorsunuz ve polisler sizi aramaya başlıyor. Herhangi bir dükkana gittiğinizde sizi fark ediyorlar, işte bu hırsız diyorlar. Arada bir haberlere çıkıyorsunuz, insanlar sizi fark etmeye başlıyor vesaire vesaire. Polisten kaçması aşırı eğlenceli. Ya aslında çok iyi olan birçok mekanik varmış oyunda. Lakin bence sırf o dönemde çıkmış ve hani abi bize gösterdiğiniz oyun bu değildi diyerek oyunu kötülemeye çalışan birçok insan olduğunu düşünüyorum o dönem için. Ama birçok seven insan da oyuna çeşitli mod yapmış ve bu üç buçuk G B'lık mod paketi oyunu bambaşka bir şekilde değiştiriyor. Bence iyi bir ekran kartına sahipseniz, ki ben A M D altı bin yedi yüz X T bir ekran kartına sahibim. Bu da eşdeğer olarak üç bin altmış üç bin yetmişlere eşdeğer bir kart. Bu seviyede bir ekran kartınız varsa veya iki bin altmış iki bin yetmişlere bu mod paketini kurup bir oynayın. Tekrar bir oyuna göz atın. Ubisoft'un oyunlarını seviyorsanız veyahut aksiyon gizlilik oyunlarını seviyorsanız Watch Dogs ikiden ziyade size Watch Dogs biri daha çok öneririm. Watch Dogs iki benim nezdimde daha iyi bir oyun. Çünkü ben atmosferini seviyorum. San Francisco'yu seviyorum. Her ne kadar ana karakterlerini çok fazla ısınamasam da Watch Dogs bir hikayesiyle de gerçekten karanlık ve yani abi güzel hikaye ya. Kötü diyemem ben bu hikayeye. Çünkü çeşitli yerlere girip çeşitli varyasyonlarla böyle o şehirde olan birçok şeyi Neden olduğunu vesaire anlatıyor yani. Anlatmak istediği şeyi anlatıyor. Karakterin bir geçmişi var. Karakterin böyle olmasının sebebi var vesaire vesaire. Ya mantıksız aklınıza bir soru bırakmıyor. Bu neden böyle demiyorsun. Bir şey varsa sebebi var. Yani eski oyunların senaryo anlatımını gerçekten özlemişim. Ya bu videoyu çekmemin amacı da benim aklımda Watch Dogs bir kötü bir oyundu ama değilmiş. Ben o dönemde çok fazla oynayamamıştım. Bir iki defa denemiştim. Direkt Watch Dogs iki ile başladım ben bu seriye. Watch Dogs Legion gerçekten çöp bir oyun. Bakın Watch Dogs Legion'ı oynamayın oynayacaksanız. Bu videoyu izliyorsanız, buraya kadar geldiyseniz. Gidin Watch Dogs biri oynayın. Watch Dogs biri sevdiyseniz Watch Dogs ikiye geçin. Watch Dogs ikiyi sevemeyebilirsiniz. Çok farklı bir oyun. Eski oyunları oynamanın güzel bir yanı da o oyunların fiyatlarının ucuz olması. D L C'lerle vesaire her şeyle ve bu mod gibi şeylerin oyunu çok daha iyi hale getirebilmesi. Watch Dogs iki için böyle güzel modlar yok çok fazla. Lakin Watch Dogs bir için çok güzel modlar yapılmış. Ve bunun sebebi de tabii ki ne arkadaşlar? Oyunun gerçekten bir noktada iyi olması. Evet, Watch Dogs bir hakkında konuşacaklarım bu kadar. Daha fazla şey konuşmak isterdim ama hem videonun süresi uzuyor hem de aynı zamanda çok fazla spoiler vermek istemiyorum. Bu mod paketiyle beraber siz eğer daha öncesinde ya bu oyun iyiydi ya da bu oyunu bir oynayacaktım ama oynayamadım diyerek geri dönmek isterseniz arkadaşlar bu on yıllık oyuna tekrardan bir bakın derim. Watch Dogs bir gerçekten bu mod, bu mod paketiyle çok daha iyi hale geliyor. Bence oynayın. Keyif alacağınızı garanti edemem ama olumlu ölçüde olabileceğini söylerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.